Yeşilyurt Belediye'mizin ilçe genelinde sürdürmüş olduğu çalışmalardan bir tanesi de şu anda Gedik mahallemizde devam ediyor. Arkadaşlarımız burada finişerli tam kaplama sıcak asfalt serimi gerçekleştiriyorlar. Mahalle içerisinde yaklaşık 750 metre mesafedeki bu yolumuz altyapı, özellikle kanalizasyon ve içme suyu çalışması bittikten sonra gerekli dolgu çalışmaları ve kodlandırma, tesviye çalışmalarından sonra şu anda finişerli asfalt serimiyle de inşallah daha nitelikli, daha konforlu ve daha da rahat bir şekilde yeni sisteme göre de ayarlanmış vaziyette. Tabii bütün bölgelerimizde hem sathi kaplama çalışmaları, hem stabilize malzeme serimi, hem yeni yol açmasıyla fen işlerimiz hem yol açmada iddialarını devam ettiriyor hem de halkımızın talepte bulunduğu ve ihtiyaç hissettiğimiz bölgenin faydasına gördüğümüz ve gelişmesine de katkı sunacağına inandığımız alanlarda çalışmalarımızı aksattırmadan devam ettiriyoruz. Herhangi bir ara vermeden, herhangi bir eksikliğe de fırsat vermeden çalışmalarımızı önce organize ediyoruz. Ondan sonra belirlediğimiz iş takvimine göre de programlarımızı yapıp işimizi neticelendiriyoruz. Şu anda Yakınca mahallemizde, Kaynarca mahallemizde, Kırlangıç mahallemizde, Porga bölgemizde, Gedik mahallemizde ve şehrimizin muhtelif yaklaşık şu anda sadece 6-7 noktada yol çalışmamız var. Toplamda Fen İşleri Müdürlüğümüzün 70'in üzerinde şantiye alanı ve çalışma sahasıyla Yeşilyurt'umuza hizmetlerimizi aksattırmadan devam ediyoruz. Onu Büyükşehir'e muhtar söylesin, bizim yapma yetkimiz yok. Büyükşehir'e biz de söyleriz.